Herkese selam dostlar. Şimdi çalışmıyorum birkaç gündür. 3 gün önce de Kore'de kavga ettiğim Türk bir arkadaşla alakalı bir video çekmiştim. Şimdi onun altına yapılan birkaç tane yorum var. Birkaç tane dediğim <laughs> 4 tane yorum var zaten. Bir tanesi birisi şey yazmış. Senden bir bok olmaz yazmış. O beni sevmedi muhtemelen <laughs> ya. Ona diyecek bir şeyim yok. Bir arkadaşımız da şey yazmış. Çok tek taraflı anlattın. Tuvalet kağıdının mendilin lafını yapmışsın. Falan falan gibisinden tam hatırlamıyorum ama şimdi olumsuz bir yorum yapmış videoyla alakalı. Tek taraflı anlattığın kısmı çok kafama takılmadı ama bu tuvalet kağıdının mendilin lafını yaptığın kısmı benim biraz kafama takıldı. Çünkü öyle bir insan değilim açıkçası. Bir de neden öyle anladığını ben de anlamadım. Çünkü videonun tamamını ya izlemedi ya da videoyu izleyip anlamadı, emin değilim. Ama çok fazla detay da vermediğimi düşündüm bununla alakalı. Ben dedim hazır iş yok. Elime bir kahve aldım, dedim onunla alakalı bir video çekeyim. Biraz daha detay vereyim o konuyla alakalı. Kendimi hani aklamak gibi değil de biraz yanlış anlattığımı düşündüm yani açıkçası. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Tuvalet beni çağırıyorlar. Bizim buranın patronu var. O bize biraz bir şeyler getirmiş de beni de çağırdılar, aldık işte. Patates, soğan, ekmek, yağ falan temel ihtiyaçlardan. Birkaç tane bir şeyler getirmiş, onları aldık. Neyse ben konuya devam edeyim. Şimdi şöyle tuvalet kağıdı, ıslak mendilin bilmem neyin falan lafını tabii ki de yapmıyorum arkadaşlar. Problem o değil buradaki. Yani parayla ilgili bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükürler olsun. Bizim sıkıntımız burada ulaşımla alakalı. Market, en yakın market burada zaten adada tek bir tane market var. O market 40-45 dakika yürüme mesafesinde. Başka bir hani temel ihtiyacımızı alabileceğimiz bir market yok. O yüzden hani çalışıyorsun. Bütün gün zaten saat 5.30-6'ya kadar, sabah 7'den akşam 5.30-6'ya kadar çalışıyoruz burada. Hani akşam burada bir daha markete gitme şansımız yok, öyle diyeyim size. Hani dün videoyu, dün diyorum 3 gün önce videoyu çekerken ben yürüyordum mesela. O yolu ben keyfimden yürümüyorum. Adada zaten ulaşım yok. Herkesin kendine ait aracı var. Hani taksi, minibüs, otobüs falan öyle bir şey yok burada. Yani o yüzden temel ihtiyaçların önemi var. Hani markete gittiğinde temel ihtiyaçlarını karşılamak zorundasın burada.
Yoksa hiç kimse bizim içimizde, yani bu videoyu izleyenler veya bizim Türk kültürüyle yaşayan insanlardan evine gelen misafirden tuvalet ki vay benim tuvalet kağıdımı kullandı, vay benim işte ıslak mendilimi bir tane fazla kullandı veya işte benim kahvemi içti, benim tavuğumu yedi diyecek insan yok. Beni de tanıyanlar bilir. Ben paylaşmayı çok seven bir insanım. Fakat kendini benim yerime koy. Bu yorumu yapan arkadaşa söylüyorum özellikle. Senle ben böyle bir yerdeyiz. Sen temel ihtiyaçlarını karşılıyorsun. Ben onun yerine gidip kendime keyif verici maddeler alıyorum. İşte biraydı, bilmem neydi falan olabilir. Herkes, ben bira sigara içen bir insan değilim. Alkol de kullanmıyorum bu arada. Kullanana da karşı değilim hani. Ama şöyle bir şey. Bulunduğumuz ortamda önceliklerimizin hani farklı olması gerekiyor. Şimdi sen tuvalet kağıdı, ondan sonra ne bileyim tavuğun, yumurtan, bu tarz temel ihtiyaçlarının yerine gidip kendine son kuruşuna kadar bira alırsan, bitirdikten sonra da arkadaşının temel ihtiyaçlarına göz dikersen bu bana ters. Ha, sana doğru geliyor olabilir. Bu yorumu yapan arkadaş için söylüyorum. Çünkü demiş ki vay efendim tuvalet kağıdının falan lafını yapmışsın. Abicim hani bulunduğumuz durumda bunlar benim bu yani yaşadığım durumda lafı yapılacak şeyler ki ben o arkadaşla alakalı inanın ki yarısını anlattım. Ya yarısını anlattım yani. Çok fazla detay verip videoda hani şey yapmak istemedim. Böyle sıkıcı bir konuşma yapmak istemedim açıkçası. Ama inanın ki yarısını anlattım yaşadıklarım ki videoyu tam izleseydin anlardım. Bizim onunla en sonunda kavga etme nedenimiz zaten bu tuvalet kağıdı bilmem ne falan muhabbetinden değil. Adam benim ekmeğimle oynadı. En sonki kavga etme nedenimiz bu. Ben zaten hani o yüzden kavga etmedik adamla. O yüzden kendimi bir açıklama gereği duydum. Hani bu tarz ufak tefek şeylerin lafını yapacak bir insan değilim tabii ki de. Yani durum tamamen bundan ibaret. Buradaki yani bulunduğumuz yeri de çekeyim bakın arkadaşlar. Bakın. Şöyle dağ tepe bir yer. Bu bizim patronun işte arka tarafı kaldığımız yerin. Adam istifçi gibi. Şurası girişi. Şöyle prefabrik. Yani işte şurada iş makineleri falan var. Gün boyu çalışıyor insanlar. Şöyle. Yani burada herhangi bir şekilde markete gitme şeyin yok yani her istediğin zaman. Öyle bir durumun yok yani. Yürüyerek gitmek zorundasın. O da dediğim gibi işten geldikten sonra aç kalsan gitmezsin yani o yolu. Zaten hava kararıyor. Mümkün değil, yürümezsin yani.
Ha, bakılınca tek taraflı anlattın yorumuna gelecek olursam. Şimdi şöyle, gidip de adamın yanına ya kardeşim kavga ettim diyorum adamla seninle hani. Tekme yumruk birbirimize girdik diyorum. Ya kardeşim anlat bakayım, sen mi haklısın ben mi haklıyım diyecek halim yok. Ha ama senin söylemeye çalıştığın muhtemelen şöyle bir şey. Videoda ben onu videoyu çekerken şunu düşündüm. Sadece tek bir kişiyi suçluyorum. Ben çok haklıyım. Karşı taraf full haksız gibi bir izlenim yaratıyorum. Onun farkındayım. Fakat şöyle bir durum var. Durum bu. Yani benim yaşadığım durum bu. A'dan Z'ye bu abi. Diyorum ya, hatta fazlası var, eksiği yok yani. Emin olabilirsin kardeşim. Bununla ilgili söyleyebilecek başka bir şeyim yok. Ha, şöyle bir şey var. Yalan da söylüyor olabilirim. Haklısın o konuda. Fakat her şeyden önce Allah görüyor. Allah şahidim. Onun dışında bu yaşadığım olaylarda yanımda bulunan insanlar da vardı. Onlar da şahidim. Yani benim alnım ak bu konuda. Bu konuyla da ilgili başka aklıma takılıp söyleyebileceğim bir şey yok. Ha, uyarıda bulunayım. Bu arkadaşlar burada Kore'de aşağı yukarı 6-7 kişiler. Hatay Samandağlılar. Özellikle Hataylılarla ve Samandağlılarla ilgili hani kötü bir düşüncem yok. Fakat bunlar Kore'de 6-7 kişiler kendi aralarında yaptıkları konuşmalara şahit olduğum için bu videoyu eğer izleyip de Kore'ye gelmeyi düşünen veya Kore'de olan birisi varsa uyarıyorum arkadaşlar. Samimi olmayın. Hatay Samandağlı gördüm mü Kore'de? Şimdi isim de vermek istemiyorum. O kadar da değil yani. Şey yapmayın bence. Uzak durun. Ya hatta mümkünse Kore'de hani çok fazla insanlarla samimi olmaya çalışmayın. Ben 10 tane Türk tanıdıysam burada 9'unda problem vardı. Belki de ben problemliyimdir, bilmiyorum. Sadece gördüğümü, yaşadığımı, bildiğimi anlatmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun.